Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuana. Arkadaşlar bugün arka balkonumuzda yaz konseptimizdeyim. Bugün sizler için arka balkonda slime yapacağız. Bu arada bu slime boraksız ve tutkalsız olacak. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bu slime boraksız ve tutkalsız olacak. Ama malzemelerini ne dersiniz? Şampuanlarım ve tuzum. İsterseniz hemen başlayalım. Ben ilk denememizi bebek şampuanı ile yapmak istiyorum. İlk öncelikle bebek şampuanımı tabağıma sıkıyorum. Evet. Sıktım. Şöyle sıktım. Şimdi de buna tuz ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Evet. Biraz daha tuz ekleyeceğim. Evet. Zaten rengi biraz değişmeye başladı. Şöyle diyeyim. Bakın kıvamı da değişmeye başladı. Bakın. Rengi bayağı değişti. Evet. Bayağı beyazlaştı arkadaşlar. Şöyle. Çok az daha ekliyoruz. Evet, bu slime'ımız hazır. Şimdi bunu kenara bırakıyorum. Ve şimdi de sıra geldi diğer slime'ımıza. Bu arada bu bebek şampuanıyla olan. Şöyle koyalım. Şimdi diğer slime'ımıza geçelim. Bu slime'ımız ise duş jeliyle olacak. Şöyle malzemelerimizi kenara alıp duru duş jelini kullanacağım. Şöyle. Şimdi bu duş jelimizi açıp <laughs> içine koyuyoruz tabağımıza. Evet, çok az daha yeterli. Bu kadar koydum. Bunun biraz sert kıvamı var. Evet. Tuzumu da kattım. Arkadaşlar bu bayağı sert yani.
Tekrar tuz. Arkadaşlar tuz bunun kıvamını daha iyi yapıyor. Bazılarımız diyor ya tuz çok koyunca sıvılaştırıyor. Arkadaşlar öyle bir şey yok, bakın. Şöyle slime. Bu da hazır. Şimdi böyle ikisini de son bir kez karıştıralım. İşte tamamdır. Anneciğim bana buzluktaki slime'larımı verir misin? Arkadaşlar bu arada ben video çekmeden bir saat önce de bunların yapmıştım. Ve o yüzden şimdi çok vakit kaybetmeyin.
Getirdim.
Evet, slime'larım geldi ve buz gibiler şu an, çünkü buzlukta bir saat kadar beklediler. Şimdi bunları oynayalım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bu arada kardeşim. İlk öncelikle duru olana bakalım. Duru olan çok güzel olmuş. Evet, şöyle elime almak istiyorum. Burada göstereyim. Bir saat kadar bekleyince tam oluyorlar. Bakın.
Oy.
Şöyle. Çok güzel bir slime. Bu arada slime'ı yapmayı da özlemişim. Böyle. Bakalım hangisinin kıvamı daha güzel. Biraz yapıştı ellerime. Bu arada hangisinin kıvamı daha güzelse onu da yazın lütfen. Şunu kaşıkla toplamak istiyorum. Gözüme öyle geldi ya. Bakın bu da bebek şampuanı ile olan. Siz hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Sapsarı olmuş. Oy. Bir düş. Oy.
Evet.
Gözüm yanmaz bir açık. Pıyık pıyık bak.
Saçlarım bak yumuşacık.
Ay. Da da do da do da di.
Yüzüm bebek gibiyse bıcı bıcı eğlence.
Ki.
Öyle miydi yani? Bakın.
Bıdı bıdı eğlence, bıdı bıdı eğlence, bıdı bıdı eğlence.
Wow. Evet, ellerimi mahvettim şu an.
Şu an bebek, bebek yanmış.
Görüyorsunuz. Bu arada diğer slime'larımız şöyle.
Ya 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 ya.
Şöyle böyle kaşıkla alıyoruz.
Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Olmuş slime.
Ya ya ya.
Arkadaşlar siz hangi slime'ı beğendiniz? Ben en çok Duru'yu da beğendim. Bebek şampuan da fena değildi ama çok yırtılıyor. Parçalanıyor.
Ya
Evet arkadaşlar, isterseniz vedamızı edelim. Görüşmek üzere.
ya ya ya.
Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.